Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dükkandan aldığım şekerleri deniyoruz.
Bugün
Şimdi ilk olarak bu var. Böyle bir şeker.
evet.
Ondan sonra bu var. Kolalı şekerler içinde. Ondan sonra bu var. Bunlar böyle içinde bir şey var, bilmiyorum. Jelatin sanırım. Ondan sonra bu var. Ayak ve lollipop. İçine bu bu şeyler var. Tamam, şimdi bundan başlayalım. Tamam, bundan başlayalım.
Hı.
Keselim. Şimdi ilk ben deneyeceğim. Bakayım tadına. Yani eşkili limonlu gibi. Ananaslı. Gene. Yani.
He, böyle ananaslı gibi.
Ha, ben on üzerinden yedi veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
Ben yedi, ben de yedi.
Tamam. Öbürüne geçelim. Şimdi bu var. Hangisini? Tamam. Bu da sanırım jelatin. Benim, benimki şey çilek ve bu var. Aç. Bunu da kes. Bunun içi mavi böyle. Mavi bir şey var. Şöyle. Sevmedin mi?
Hı.
Tamam. İyi o zaman buna. Oha. Bu da kırmızı bir jelatin. Böyle çilekli. Yani güzel. Ya bu sade tek çilek. Ya güzel. Ben on üzerinden ya buna sekiz vereceğim. sekiz. Tamam. Kaç veriyorsun?
Yüz veriyorum.
yüz mü? Tamam. Ondan sonra buna geçelim şimdi. Buna.
Hı.
Böyle kolalı açalım. Kolalı. Güzel.
Hı.
Ama e, yani çok eşki değil.
Hı.
Yani bu on üzerinden altı. Sen kaç veriyorsun?
on veriyor.
on, tamam. Kaan da on veriyor. En son şekerimiz kaldı. Bu da böyle bir şeker var. Bu da. Bakalım. <laughs> Ben daha büyük sanıyordum ama aslında yani küçükmüş. İçinde de patlayan şey var. Dene. Deniyor.
Bir.
Yani erimiş içinde. Tamam. Ya ağzında çok patlamıyor. Ya bunların hepsi var içinde. Bunların. Arkadaşlar videomuz sonuna geldi.
Videoyu yapıyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Ve bay bay.
Ve dur like atmayı da unutmayın. Ve bay bay.
Bay bay.